Herkese merhaba. Bugün Ramazan ayının ilk günü. Bugün sizinle mercimek ekmeği tarifi yapmaya karar verdim. Sahurda da isterseniz mercimeklerinizi ıslatabilirsiniz. Çünkü bir gün önceden ıslatmanız gerekecek. Tarifimizdeki malzemelere bakacak olursak 2 su bardağı yeşil mercimek var. Yumurtamız, kabartma tozumuz, yağımız, yoğurdumuz var. Şimdi sırayla yaparken göstermiş olacağım hangi malzemelerin katıldığını. Şimdi 2 su bardağı bir gece önceden ıslatmış olduğumuz mercimeğimiz var. Onu kremamsı bir hale getiriyoruz rondodan geçirerek. İsterseniz blenderda kullanabilirsiniz. Herhangi bir problem yok. 3 aşamadan geçmiş oldu bu şekilde. Yani 3 kez rondodan geçirmiş oldum bu ölçüdeki mercimeği. Şimdi onu farklı bir kaba aldıktan sonra rondonuzu yıkamanıza gerek yok. Çünkü aynı ürünler tekrar çırpılacak. 3 yumurtamız var. Daha sonra 1 su bardağı yoğurdumuz var. Biraz yoğurt size sulu gelebilir ama ben ev yoğurdu yaptığım için zaman zaman sulanıyor yoğurtlar. Şimdi yarım su bardağı kadar da yağımız var. Onları çırptık ve daha sonra mercimeğimizin içerisine döktük. İsteyenler burada lor kullanabilir, isteyenler inek peyniri kullanabilir, yağlı peynir kullanabilirler. Ben orta yağlı peynir tercih ettim. Çok hafif de tuzu vardı. Tuzunu daha sonra kendimize göre ayarlamış olacağız. Peynirin içerisine biraz sıvıdan ilave ettim ben biraz önceki yoğurt yumurta karışımından. Çünkü peynir rondodan geçerken yapışkan bir hale alabilir ve çıkarması zor olabilir diye. Şimdi peynirimizi de rondodan geçirdikten sonra onu da yine diğer malzemelerin üzerine döküyoruz. Bütün malzemelerimizi aslında mercimeği koyduğumuz kabın içerisine toplayacağız. Şimdi diğer malzemelerimizde kalan malzemeler neler var derseniz biraz yer açtıktan sonra size göstereceğim. Orada kabartma tozumuz, çörek otumuz, susamımız, tuzu, karabiberi ve aynı zamanda da dereotuyla maydanozu var. Şimdi kabartma tozunu koydum, karabiberini ilave ettim, tuzunu ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Tekrar blend ediyoruz onu. Güzel bir tadı var. Ben aslında tadının daha farklı olacağını düşünmüştüm. Ama güzel bir tat geldi ve harika bir tadı var diyebilirim. Daha sonra yeşilliğimizi doğramıştık. Tabii çeşitlendirebilirsiniz ama en yakışan malzemeleri tercih ettim ben içerisine. Şimdi çörek otu, dereotu ve maydanozumuzu da ilave ettik.
Bir tane borcama ihtiyacımız var. Borcama olmayanlar fırın tepsisine kullanabilirler. Borcamı yağlayacağız. Yağladıktan sonra bu karışımı dökeceğiz. Daha sonra da üzerine bol susamla süslemiş olacağız. Şimdi yağlanan tepsimize bu karıştırdığımız harcımızı döküyoruz. Artık fırına gitmeden önce susamlarını döküyorum. Bunu 180 derecede pişirmeye başladım ben. Tam 40 dakika pişti. Lütfen kontrollü pişirin. İçerisinin hafif yumuşak kalması sizin aklınızda pişmedi mi izlenimini yaratmasın. Üstü çabuk almaya başlıyor. Ben fanlı olarak pişiriyorum bunları. İçi hafif, dokusu yumuşak gelebilir. Lütfen aldanmayın. Sonra için çekiyor oluyor. Daha sonra sertleşir. Bakın işte en son çıkarttım. Soğudular. Ben çıkarttığımda da içinde hafif yumuşak dokusu vardı. Ama buharı çıktıktan sonra, kestikten sonra o kendi içerisini çekmeye başladı. Ve ağzınıza böyle susam, çörek otu geldikçe çok değişik bir lezzet alıyorsunuz. Mercimek ekmeği güzel bir tarif oldu. Hepinizin denemesini isterim. Hem basit hem lezzetli. Değişik tarif arayanlar için güzel. Diyetlerde de ketojenik ekmek olarak da aslında kullanılabiliyor, tercih edilebiliyor. Ben üzerine zeytinyağı da sürmeyi istedim. Zeytinyağlı ekmek olarak da tüketebilirsiniz. Çünkü çok fazla kurumaması için, biraz yumuşak dokuyu almamız için de ihtiyacı var zeytinyağına. Güzel bir ekmek oldu. Dediğim gibi diyet yapanlar da bunu gönül rahatlığıyla tüketebilirler. Diyet yapanlar lor koysun, diyet yapmayanlar yağlı peynir koysun. Ramazanınız da bu arada mübarek olsun. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.